Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz verandama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size bu güzel sardunyalarımla merhaba diyorum ve sizi sardunyalarımla birlikte selamlıyoruz. Sardunyalarım bu sene burada olmasından ötürü arkadaşlar çok mutlular. Bunun bende farklı renkleri de vardı Tervuren'deki evde. Ama onlar geçen sene arkadaşlar dondu. Fakat bu güzeller bu sene burada verandamda kapalı yerde çok güzel oldular. Aslında çok büyükler. Nasıl göstereyim? Şöyle bir geniş açı alayım ki anlayın diye. Bakın ne kadar kocaman kocamanlar. Bu kapı arkadaşlar eşik üstüne bir kapı. Yani direkt yere sıfır bir kapı değil. Ona rağmen bakın kapının o üst kısmına kadar gelmiş durumda yani. Şimdi benim burada metal raflarda da ayrıca iyonyumlarım var. Orada çoğaltmaya çalıştığım farklı türlerim hep var. Mesela bir tane de arkadaşlar krasula türüm var. Bunu ben alalı bayağı da bir olmuştu. Bakın bu da pembeleşen türlerden. Bu raflardakiler arkadaşlar zamanla ortaya çıkacak. Şimdi kıpırdatamıyorum. Ben de yaklaşamıyorum çünkü önlerinde hep benim güzelliklerim var yani. Ama sardunyalarım burada çok güzel oldu. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bakın albino olmuş. Sardunya albino olmuş. Bunlar neredeyse arkadaşlar bonsai ağaç gibi oldu sardunyalarım. Sardunya bakımı çok kolay. Yani biliyorsunuz benim çocukluk anılarım hep sardunyalarla doludur. Hatta kanalımı ilk açtığım zamanlarda da hep anlatmıştım. Herkesin de kendini bulduğu videolar olmuştu o anılarda. Ve şu anda dokundum ya, buralar mis gibi sardunya koktu arkadaşlar. Belli yaş dönemleri var. O yaş dönemlerinde çiçek alışkanlığınız değişebiliyor. Mesela belli bir yaşta sardunya seviyorsunuz. O sardunya sevginize hiç sevmediğiniz belki diğer bir tür ekleniyor. Yani bu hobi böyle bir şey. Hiç almam dediğiniz sukulenti ya da kaktüsü de bir bakmışsınız hop alıvermişsiniz. Yani bunun sonu yok zaten. Bakın burada benim bir tane de Shrek kulağım var arkadaşlar. Bu Shrek, bakın bu daha farklı. Fark ettiyseniz Shrek'in kulağı gibi ama bazı türlere de Hobbit deniyor. Hobbitlerin daha daha farklı arkadaşlar yaprak yapıları. Bakın benim şu mor güzelime, mor yakutuma, mor mor yani muhteşem. Ne diyeyim ki? Ve arkadaşlar burada da Serenalarım var benim. Bunların ismi Serena. Ben bunlardan Hollanda'daki Sera'dan almıştım.
Fakat buraya bir tane de trompet pink dikmişim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çünkü bazen şey oluyor. Nasıl diyeyim? Yer kalmıyor. Hepsini aynı saksılara diki diki veriyorum. Bakın bu da kristata dönmüş burada ya da sıkışmış orada. Kristat. Mecburen kristat olmuş arkadaşlar. Ben ona demişim ki seni gidi seni, sen kristat olacaksın demişim. O da korkudan olmuş arkadaşlar. Bu da dikenli deniyor ama arkadaşlar bu diken değil. Yapraklarının arkası böyle tırtıklı ama hiç batmıyor. Yumuşacıkın hiçbir şey yok ama görüntüsü çok güzel. Aslında bu türleri bence hiç es geçmeyin. Bunlar çok güzel türler yani. Bu arada ben arkadaşlar bu sabah tam dedim yorumlara geri döneyim. Ama ne oldu arkadaşlar? Hemen Melis okuldan mesaj attı. Anne çabuk okula gel. Shakespeare'in Venedik Tüccarı isimli romanını İngilizce dersinde yorumlayacağız. Çabuk anne okula gel. Ve arkadaşlar tam oturdum sizin benim videolarımı yazmış olduğunuz yorumları okuyacaktım ki yine Nilüfer yollara döküldü. Melis'e kitap götürdü arkadaşlar okula. Bakın Loellam'da ne kadar güzel. Allah herkese böyle güzelliklerden versin. Ve benim tam yuvarlak tesbih çiçeğim arkadaşlar. Bunu ben aldığımda bu kadar büyük değildi. Daha küçüktü, daha kısaydı ama bu sene bu teras bu güzelliklere çok güzel geldi. Hatta teras demeyeyim arkadaşlar. Bu bahçe diyeyim. Çünkü sukulentler ve kaktüsler bol oksijenli ortamları daha çok seviyorlar. Bu bir gerçek çünkü sizler de farkındasınız. Ben de zaten farkındayım. Bu bahçeye geldiğimden beri arkadaşlar kaktüslerim ve sukulentlerim çok çok daha hem hızlı büyüdüler, hem renkleri çok güzel oluyor, hem de hem size hem de bana çok güzel bir görsellik sunuyorlar. Evet, geçenlerde ilaçlamıştım biliyorsunuz. Yine ilaçlayacağım şimdi, bu videonun çekimini bitireyim. Rahat rahat ilaçlayacağım arkadaşlar. Bakın Draco saksım. Bunlar da aslında bu kadar büyük değillerdi. Daha küçüklerdi ama kocaman olmuşlar. Bakın şurada bir yaramaz gördüm. Hemen onu şimdi maşamla alıvereyim. Evet arkadaşlar, bakın bahçe ortamı işte balkon ortamı gibi olmuyor. Bahçede her şey mübah arkadaşlar. Şimdi bunu alıp dışarıya atacağım ama bir yandan da arkadaşlar iyoniumlarımı ilaçlayacağım. Evet, ilacımı da aldım. Bakın ben bu ilacımı kullanıyorum. Avrupa'da yaşayan arkadaşların çoğu bu markayı zaten bilirler. Hele ki bahçeniz varsa daha da bilirsiniz. Çünkü çok meşhur markalardandır burada. Ve bunları arkadaşlar bu şekilde hep ilaçlamam gerekiyor. Hatta videosunu çekmiştim. Şunları da sıkayım. Yani Orada kurumuş bir yaprak var. Onu da alırım inşallah. Şu anda uzanamıyorum çünkü oraya. Bir şey olmayacaktır. İyonyumlarınızı arkadaşlar hep böyle ilaçlayın. İlaçlamazsanız tırtıllar arkadaşlar maalesef ki, maalesef ki acımıyorlar. Hiç gözlerinin yaşına bakmıyorlar. Bunları kıtır kıtır yiyorlar. Bunu da ilaçlayacağım arkadaşlar. Çünkü bu da çabuk böceklenebilecek bir türe benziyor. Ben hissediyorum arkadaşlar. Bu arada Himalayam çiçek açacak ve benim çok sevgili takipçilerimden bir tanesi demiş ki Nilüfer'cim bakın arkada bir tanesi böceklenir gibi olmuş. Ona da geçenlerde sıktım arkadaşlar, yine sıkıyorum. Çünkü artık havalar ısınmaya başladıkça bu böcekler artık kendini göstermeye başlıyorlar. O nedenle lütfen ve lütfen siz de benim gibi ilaçlamalarınızı yapın. İşi hiç şansa bırakmayın yani, onu demek istedim. Hem ilaçlıyorum hem de sizler de bir yandan izleyin istiyorum ama tabii görsellik biraz kayboluyor ben ilaçlarken. Neyse ben ilaçlamama daha doğrusu kaldığım yerden devam ederim. Bakın geçenlerde sizinle birlikte dikimini yaptığımız Fantastic Fontaine arkadaşlar. Fantastic Fontaine artık renklenmeye başladı. Burada bu akşam saat 8'den sonra arkadaşlar şiddetli fırtına uyarısı yapıldı. Hatta fırtına yavaş yavaş başladı bile. Ben radyoda okula giderken, Melis'in kitabını okula götürürken arkadaşlar radyoda anons üstüne anons vardı. Turuncu alarm verildi ve eğer ki fırtınada başınıza herhangi bir şey gelirse hangi numaraları arayacağınız, nerelerle irtibata geçeceğiniz hepsi tek tek anlatılıyor. Maalesef arkadaşlar buradaki fırtınayı tarif edemiyorum çünkü tarif edilmez yaşanır diyorum. Burada da şimdi benim böyle hep Türkiye'den son gittiğimde getirdiğim güzellikler var. Onları da böyle görün istiyorum. Hepsi çok güzel türler. Bu benim Drakom arkadaşlar. Bu bende tam 3 senedir var. Geçen senenin Zraidon'unda da sağ olsun böyle etkilenmedi. Beni yalnız bırakmadı. Benim saksılarım büyük büyük biliyorsunuz. Pulvinatam da arkadaşlar 3 senelik bir pulvinata ve çok da güzel oldu maşallah subhanallah. Bazen de korkuyorum nazar değecek diye. Çünkü biliyorum bazen nazara geline biliyor. Şu yeşilleri de çok seviyorum. Bunlar için de ayrı bir saksı alacağım inşallah. Buradakileri de arkadaşlar hep Türkiye'den son gittiğimde getirdim. Burada işte büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın benim şu tontişin bir bebişi de geliyor. O kuru yaprağı da alırım oradan. Arkadaşlar bu da çok güzel bir tür, koskocaman oldu. Renkleri de çok tatlış, çok tontiş oluyor. Ve Burada görüyorsunuz bir türüm daha var aslında, onu da göstereceğim size. Geçenlerde Ütopya Çiçek Evi Nurcan Hanımcığım bunun satışını yaptı aslında. Çok da güzel bir tür. Bence alın, kaçırmayın derim. Bu saksımı bu sene burada büyütmeyi başarabildim. Camo'dan getirmiştim arkadaşlar ben bunu bir dal olarak ve buraya taşındık ve burada büyüdü. Bu terası örtmemin en büyük faydası bu güzel için oldu. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Çok da güzel çiçeği var. Yani artık diyorum tamam diyorum, kurtardın diyorum, alıştın buraya diyorum. Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel oldu. Ve şunu da belki tırtıl yer, bunu da ilaçlayayım. Çünkü bu çok amaçlı bir sprey. Her çiçeğe kullanılabiliyoruz bunu. Burada da pendensim var. Bu metal raflarda bir saksıdaydı. Onu da buraya aldım arkadaşlar. Şurada da benim biliyorsunuz böyle karışık saksılarım var. Ama kötü bir haberim var arkadaşlar. Sevgili meleğim Sevdacığım bana biliyorsunuz bu kaktüsü hediye etmişti. Maalesef ben bu kaktüsü arkadaşlar dün sabah bir geldim buraya. Dimdik duran kaktüs bir gecede arkadaşlar bu hale gelmişti. Çünkü anlayamıyorsunuz. Bu mevsimlerde özellikle böyle lök diye içi gidiveriyor. Hiç anlamıyorsunuz. Sapasağlam görünüyor halbuki. Bakın az önceki güzelden burada da var. Bu da çok büyüdü. İnşallah bu sene buraya alışacaklar ve bakın bir şey daha göstereceğim size. Şunu bir kere daha ilaçlayayım. Zraidon'dan çıkan Fred. O da şu yaprakları alayım, almamışım. Uzanamıyorum çünkü bazen koşuşturmacalardan da hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. İnanın o kadar koşuşturmacam var ki. Yani videoların siz sadece çekilen taraflarını görüyorsunuz ama neyse, video çektikten sonra bunu da gösteririm. Bakın hep dibinden yavrulamış. Maşallah, subhanallah, ne diyelim, Albert Bayners'im öyle. Fred'imi bir şey yiyor. Onu bulamadım arkadaşlar. Yani niye bulamadım onu da bilmiyorum ama bundan da bir yaprak yatıracağım inşallah. Bu saksıyı da şimdi bu videoyu çektikten sonra güzelce bir bakıma alalım. Biraz karışık bir video oluyor ama kusuruma bakmayın. Kanalı da videosuz bırakmamak adına, sizleri de videosuz <laughs> bırakmamak adına. Bakın şu pistatyom ne kadar güzel renkleniyor. Sarı yeşil oluyor. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Ve hangi saksıyı çekeyim ki size, hangi birini göstereyim?
İşte benim bebek yaptığım saksılarım, onlar da oradalar. Para ağaçlarım bir kısmı orada, bir kısmı farklı yerlerde. Ama arkadaşlar şu güzellikler, bu güzellikler, bakın bu neydi? Echeveria scelta ama rengi müthiş harika, çok güzel. Ben bunun rengine bayılıyorum. Bir de bu Ionium'u ben Sukulent'ten almıştım. Bu da çok güzel, çok zarif, muhteşem bir tür. Bu da tüylü bir Ionium arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Aslında hepsini çok seviyorum. Hangi birini ayırt edeyim ki yani? Hangisini ayırt edeyim? Hangi birini çekeyim size? Şimdi şuradan başlasam, yani şu taraftan başlasam bu taraf kalıyor, arka taraf kalıyor. Arka taraftan <laughs> başlasam bu taraf kalıyor gibi gibi. Ama bunların hepsi bizim için yaşam kaynağı demeyeceğim. Bizim yaşam kaynağımıza kan akıtan güzellikler, öyle de diyebiliriz. Bakın şu güzelliklere bakar mısınız? Yani şunun renklenmesi, şunun şu güzelliği muhteşem, muhteşem. Bu sene bu saksıyı ayıracağım, tek saksı haline getireceğim. Zaten çoğu türüm arkadaşlar sıkıştı saksılarda. Bakın bu da benim Cemo'dan almış olduğum yumuk diyor o. Bu güzellik ama her türden bir tane de olsa iki tane de olsa hep alıyoruz. Bakın geçenlerde Hasselt'tan alsam mı almasam mı diye tereddüt ettiğim varmış. Ben de iyi ki de almamışım, bırakmışım. Bu güzelim Topsy Debbie arkadaşlar. Bu da renklenmeye başladı aslında. Siz fark etmiyor olabilirsiniz ama ben renkleri fark ediyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Şunlar da çok güzel. Bu Ebony arkadaşlar. Bu da lipstick. İkisi yani aynı türün alt türleri gibi. Ganzu. Ganzular da çok güzel. Hangi birini çekeyim ki, yoruldum. Bir de şimdi telefonla aşağıya baktığım için arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Migren tetikliyor. Yani böyle aşağıya baktığımda böyle sanki beynim aşağıya doğru akacakmış gibi oluyor. Bakın şu güzelliklere, şu renklere bakın arkadaşlar. Bu Koreli ya da Çinli değil. Bu normal klasik türlerden yani. Ve bakın şu jeliler nasıl renklendi. Muhteşem, muhteşem. Yani bunlara variegata da deniyor ama tabii ki bu şu anda terasta olduğundan dolayı böyle renkliymiş gibi görünüyor. İyonyumlarım olsun, diğer türlerim olsun arkadaşlar. Bahçeye çıktığımızda daha da güzel olacaklar. Yani bahçede kendilerini nasıl diyeyim daha rahat rahat çekeceğim size. Ve bizim fırtınamız arkadaşlar Şiddetini arttırmaya başladı aslında. Arada böyle sesler oluşuyor. Ama dediğim gibi şu saksımı hemen acil bakıma alacağım. Unutuyorum çünkü. Bir işe dalıyorum, öteki kalıyor ya da okula gitmem gerekiyor. Hadi koştur koştur. Şurada da özel bir türüm var. Bu çok güzel ve özel bir tür. Bunu da ayıracağım. Çoğu türümü arkadaşlar bu uzun saksılardan alıp ayıracağım gibi plan yaptım. İnşallah da planım olur. Çünkü uzun saksılar artık patlatıyor arkadaşlar. Yani bazı saksılarımı dışarıya aldım evet, ama bazıları hala burada tabii ki. Ve bu yaprağı da yatırabiliriz. Çünkü bu sağlam bir yaprak. Diğerleri artık bunlar çöp olabilir. Bunları da atalım. Ve görüyorsunuz burada da yine bir sürü güzellikler var. Şurada arkadaşlar Pink Rubin var. Onu da dışarıya çıkartırsam renklenecektir tabii ki. Bakın şu rainbow'uma bakın. Muhteşem. Şu elegansa bakın. Bir saksı da dışarıya çıkarttım. Bir saksı da burada mutfağımda arkadaşlar camında duruyor. Bu güzellik de çiçek açacak. Ve değerli arkadaşlar, şu güzelliklerle birlikte burada keşke benimle olabilseniz. Her seferinde söylüyorum ama ne yapalım, nasip kısmet böyleymiş diyelim ve şu koskocaman oldu. Yani bu, bakar mısınız şunun güzelliğine, yaprak dizimine? Bu da çiçek açacak arkadaşlar. Açsın çiçeğini, hiç problem değil. Bu da ömrünü böyle tamamlasın. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geleyim. Çünkü ben şimdi kafayı o saksıya taktım. Hemen unutmadan onu halledeyim. Orada Albert Bayners ve Variegata Fred'imin olduğu saksımı. Ve sizlere şöyle güzel genel bir görüntü alayım. İnşallah bu akşam fırtınadan ne bileyim sağ salim çıksın hem tabiat. Çünkü bazen burada ağaçlar yollara devriliyor ve yollar kapanıyor arkadaşlar. Bakın bu neydi? Purple Delight, Baby Face, artık <laughs> yani iki isim, üç isim. Bu arada ne olmuş? Şu saksı biraz yamulmuş gibi görünüyor. Geçen videoda da, dünkü videoda gördüm galiba. Sonra bu kalmış böyle. Allah Allah, niye öyle olmuş? Şimdi daha mı iyi oldu? Evet, şu anda daha güzel oldu. Ve arkadaşlar bu terasımdaki her saksıyı dikerken sizlere hep videolarını çektim. Sizler de izlediniz. Ve ben her zaman ne diyorum? Sizler benim videolarımı izlerken ettiğiniz dualar hep karşılığını bulsun sizde ve sizler hep kanalımda benimle birlikte olduğunuz ve bana o güzel dualarınızı ettiğiniz için Allah size benden daha çok versin diyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Himalaya'mın arkadaşlar açacağı şu sarı çiçekler gibi hayatınızda sarı sarı hep sevinçleriniz olsun. İyilik yapanlarınız bol olsun.
Kendiniz için mutlaka bu hayatta bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın.